Evet, ikinci sınıflar e, ülkemiz konusuna hazır giriş yapmışken neden memleketlerimizi daha ince ayrıntısıyla bilmiyoruz dedik. O yüzden her öğrenci kendi memleketini bugün bize tanıtacak. İlk önce Alparslan var. Alparslan bize Yozgat'ı tanıtacak. Haydi bakalım başla.
Öğretmenim, Yozgat Çamlı Milli Parkımız, ilk Milli Parkımız burası yapıldı. Tam e, on dokuz elli sekiz yılında yapılmıştı bu Milli Parkımız.
Şu ne ya? Ben bunu merak ettim.
Öğretmenim, orası arabası çorbası. Bunu, bunun içine atıyoruz çorbanın. Bol acılıdır öğretmenim. Onu kaşıkla yemeden yutuyoruz öğretmenim.
Allah Allah. Yani hamuru ağzımıza atıp yutuyoruz.
Evet, çiğne öğretmenim.
Hiç yiyen var mı çocuklar?
Hayır.
Ben de yemedim. Güzel mi?
Güzel. Öğretmenim, bir de madımak yemeği var.
Hangisi madımak?
Bu.
Şarkısı var biliyor musun?
Ee, evet.
Madımak oylum oylum. Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Evet, sırada Trabzonlu Ahmet var. Ahmet sendeyiz.
Öncelikle Trabzon'dan başlıyorum. Trabzon Karadeniz'de bulunan bir ilimizdir. Plakası altmış birdir. Fatih Sultan Mehmet tarafından on dört, on dört altmış birde fethedilmiştir.
Fethedilmiştir. <laughs>
Sumela Manastırı. Sumela Manastırı Bizanslılar tarafından yapılmıştır. Ki, kilise olarak kullanılmıştır. Maçka ilçesindedir. Ayasofya. Ayasofya Akçaabat köftesi, Laz böreği,
Of of. Laz böreği.
yetişen ürünler çay, fındık, mısır, karayemiş.
Bu sanki biraz kiraza benziyor ama karayemiş miymiş adı?
Evet.
Şu ne Ahmet?
Bu da en ünlü müzik aleti kemençe.
Kemençe. Bitti mi? Var mı diyeceğim bir şey Trabzon'la ilgili?
Ne kadar İstanbul'da yaşasamsa, yaşadım, yaşasam da bize her yer Trabzon.
Bize her yer Trabzon alkışlıyor. <laughs> Aferin sana. <laughs> Evet, sırada Erzurum var ve Erzurum'u Elif'ten dinliyoruz.
Bunun adı Erzurum giriş yemeği. Ee, bu da Erzurum cağ kebabı.
Of, cağ kebabı çok güzel oluyor Elif.
Erzurum kadayıf dolması. Bu bir tatlı.
Hı hı.
E, bu da Palandöken Kayak Merkezi.
Erzurum'da Palandöken diye bir dağ mı var?
Evet.
Bayağı turistik bir yer herhalde.
Evet.
Herkes oraya kayağa gidiyor çocuklar Erzurum. Ee, ben gitmedim. Erzurum'a gittim ama kayak için hiç gitmedim. Çok güzel bir yer. Ee, sen hiç gittin mi bir Erzurumlu olarak?
Ee, küçükken gitmiş olabilir.
Haberin yok. <laughs> Güzel. Peki burası ne?
Burası Üç Kümbetler.
Hmm. Peki neye yarıyormuş üç kümbetler? Teşekkür ederim. Peki bu ne çocuklar, siz de merak ettiniz mi ben?
Bu Erzurum yöresel kıyafeti. Oyunlarda e, giyiniliyor.
Ya hangi oyunlarda? Yöresel oyunlarda sanırım.
Evet.
Çok güzel. Şu ne?
E, bu Erzurum Kalesi.
Evet, sıradaki şehrimiz Ordu ve karşınızda Ordulu Abdullah. <laughs> Haydi bakalım Abdullah, anlat bize Ordu'yu.
Boztepe. Ordu'ya çok yakın. Biz, biz bir kere oraya gitmiştik. Sandalyelere koymuştuk, orada çay içmiştik.
Of be.
Ama denizde yüzmemiştik. Niye? Hava karanlıkta. Rahat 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 oturuyorduk orada.
Pekala, Boztepe sanırım Ordu'nun simgesi durumunda değil mi şu an? Turistler falan hep teleferikle mi çıkılıyor buraya? Burada bir teleferik görüyorum.
Evet öğretmenim, oraya da teleferik çıkılıyor.
Uf, güzel mi? Bence de çok güzel. Peki Fatsa.
Burası Fatsa Gaga Gölü. Buraya hiç gitmedim ama biliyorum, babam gitti. Burada böyle küçük evler var. Hiç kimse yok. Çok rahat oturabiliyorsun evin başında.
Hı hı.
Sonra az, sonra akşam oldu, yaz geldi.
Evet, şimdi sırada neresi var Fadime?
Malatya.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Biliyor musun?
Evet.
Haydi bakalım anlat bize Malatya'mızı.
Burası Mumcu Baba.
Malatya deyince aklımıza ne geliyor tabii ki?
Kıyısı.
Kayısı diyarı Malatya. Bir anlat bakalım bize şu kayısının lezzetini.
Ee,
Faydalı bir meyve mi bu?
evet, C vitamini.
C vitamini deposu.
Ee,
Peki cilde ne gibi faydaları var?
ee,
Cildi çirkinleştiriyor mu, güzelleştiriyor mu?
güzelleştiriyor.
Güzel. Sen o yüzden bu kadar güzelsin.
Evet.
Çok kayısı yedin diye. Evet, sırada Trabzon var ve karşınızda Trabzonlu Zeynep. Ellerinde de ne var? Fındık var. Demek ki fındığıyla meşhur bir yer. Başla bakalım Zeynep.
Laz böreği.
Laz böreği.
Bu da pepeçura.
Pepeçura. Hiç duymadım. Siz duydunuz mu? Yani benim duyduğum bir Pepe var ama o da çizgi film Pepe. Sırada neresi var Mira?
Erzincan.
Elindeki ne?
Tulum peyniri.
Erzincan'ın tulum peyniri mi meşhur? Haydi bakalım alayım onu. Anlat bakalım.
Burası Tamara Şelalesi.
Hı hı.
Buraya herkes gelir.
Niye gidiyorlar? Fotoğraf çekilmeye mi? Çok güzel bir yermiş.
Evet.
Evet, sırada neresi var? Çankırı. Biraz yüksek sesle.
Şimdi burası Çankırı Kalesi.
Hı hı.
Çankırı Kalesi çok güzel.
Çıktın mı hiç kaleye?
Çık.
Çık o zaman bu sene.
Çıkacağım da.
Zaman yok.
Evet.
<laughs> Şu ne Ali? Tuz mağarası yazıyor. Niye Çankırı'da tuz mağarası yazıyor? Anlamadım ben.
Tuz çünkü güzeldi.
Tuz güzeldir. Çankırı tuzuyla mı meşhur?
Evet, meşhur tuz.
He, sen ben duymuştum. Çankırı kaya tuzu var çocuklar. Bayağı Çankırı kaya tuzu. Tuz mağaraları var sanırım, değil mi? Mağarası. Şurada da Ilgaz Dağları var. Bir şarkı var. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Biliyor musun onu? Ne kadar güzel. Evet, sırada Giresun var ve Giresunlu Hira. Haydi bakalım başla.
Burası Giresun. Giresun yeşille mavinin kucaklaşması.
Evet, sırada Çankırı ilimiz var ve anlatıcı Çankırılı Eymen.
Şimdi burası Çankırı Kalesi. Burası Bayramören Tarihi Ahşap Köprü. Burası da Kiraz.
Kiraz.
Burası da e, Çankırı bununla e, ünlü olan bir ildir.
Hı hı.
Kavunu. Bu da Tuz Mağarası.
Kavunuyla ünlü diyorsun.
Burası da benim gittiğim Ilgaz Kayak Merkezi.
Evet. Ilgaz Kayak Merkezi. Kaydın mı?
Kaydım
<laughs> Nasıl kaydın?
Güzeldi.
Güzeldi. İstanbul'da çok kar yağmıyor. Şimdiki şehrimiz Bayburt ve karşınızda Bayburtlu Meryem. Hadi Meryem, anlat bakalım Bayburt nasıl bir yermiş?
Burası Saat Kulesi. Şehrin merkezinde Saat Kulesi'nin yapı...
Peki şu ne?
Çoruh Nehri.
Çoruh. Çocuklar, Çoruh çok büyük bir nehir zaten. Burası Bayburt'un içi mi? Bayburt'un içinden geçen nehir Çoruh Nehri. Bakın hemen içinden çok güzel bir şekilde güzel bir manzarası da varmış. Peki burası ne Meryem?
Şehit Osman Türbesi.
Şehit Osman. Kimmiş bakalım bu Şehit Osman?
Şehit Osman'ın P...
Sıradaki ilimiz Neşet Ertaş'ı gördüğümüz gibi aslında neresi olduğunu anlıyoruz.
Kırşehir.
Kırşehir olduğunu anlıyoruz değil mi? Şimdi karşımızda Kırşehirli Hira var. Hadi Hira, başla bakalım.
Burası Kent Park.
Peki çok sevdiğin bir Kırşehir yemeği var mı?
Sündürme.
Sündürme. Sıradaki memleketimiz Tokat.
Tokat.
Anlat bakalım Tokat'ını.
Öğretmenim bu bizim en meşhur dolmamız.
Tokat dolması sarma gibi duruyor.
Ama öğretmenim çok meşhur. Çok güzel tadı.
Öyle mi? Bir gün yap da yiyelim.
Yaptık. Ee, ben bir keresinde dolma getirmiştim ya, o işte o dolma.
E bana vermedin ki Eflin.
Ay unuttum <laughs> öğretmenim.
Evet, sıradaki şehrimiz Kırşehir ve anlatıcımız Kırşehirli Yasemin. Hadi Yasemin.
Burası Kırşehir'in.
Evet, sırada Peri Bacaları Diyarı Nevşehir var ve karşımızda Nevşehirli Elif Zümra. Anlat bakalım Elif.
Öğretmenim. Hava balonları, peri bacaları.
Bu balonları ben çok görüyorum. Nasıl oluyor bu balonlar? Bunlar insan
Bu kabak.
kabak, kabaklarıyla mı meşhur?
Evet.
Ben ee, o tarafa gittiğimde çocuklar bahçeler, tarlalar bir görmeniz lazım. Sapsarı. O kadar güzel ki böyle. Bunlar top top duruyorlardı. O zaman demiştim evet gerçekten. Ben onları kavun sanmıştım. Demek ki kabakmış.
Evet. Bu da kabak çekirdeği.
Kabak o kadar meşhursa neyi meşhurdur? Kabağın çekirdeği meşhurdur.
Bu sarı üzüm.
Sarı üzüm.
E, aslında bu beyaz üzüm.
Hı hı. Yanlış mı yazmışsın?
Evet.
Olsun.
Bu da siyah üzüm.
Siyah üzüm. Üzümleriyle de meşhur. Çok güzel.
Evet. Biz bir kere yemiştik evimizde.
Öyle mi? Sıradaki şehrimiz Zonguldak ve karşımızda Zonguldaklı Batuhan. Evet Batuhan. Evet şimdi tekrardan Trabzon'u dinleyeceğiz. Anlat bakalım Kuzey Trabzon. Evet sırada hangi şehir var Armağan?
Ankara.
Ankara, Ankara, güzel Ankara. Anlat bakalım bize Ankara'yı.
Ankara Türkiye'nin başkentidir.
Şu ne?
Beypazarı kurusu.
Oo, nasıl bir şey, güzel mi?
Hı hı.
Hiç yedin mi?
Evet.
Nasıl bir şey? Anlat bakalım.
Böyle güzel, kıtır kıtır.
Katır katır. Peki Armağan, Ankara soğuğuyla meşhur mu?
Evet.
Çok soğuk oluyor muymuş Ankara kışın?
Evet.
Trabzon'u göreceğiz. Başla bakalım Erva Hanım.
Atatürk Köşkü, Trabzon Kalesi, Uzungöl,
Hı hı.
Evet, sıradaki şehrimiz Çankırı. Anlat bakalım Çankırı'yı.
Ilgaz'dır.
Evet Eylül, sen nereye anlatacaksın bize?
Burası Erzincan'ın ekşi suyu.
Erzincan'ı anlatacaksın. Anlat bakalım Erzincan'ı.
Faydalıdır, solunum yollarına, kalp damar ve romatizmaya iyi geliyor.
Erzincan'da ekşi su varmış. Neye iyi geliyor dedin? Kaplıca gibi.
Bu da ketesi.
Kete, Erzincan ketesi. Vay, çok güzel.